Başladı kanka.
Olur lan.
Yaramaz.
Oğlum beyazlaştı iyice lan, bu ne zaman patlar?
Kerim çekiyor. Kerim.
Şş, kanka çek çek.
Melih.
Evimde patladı bonsai.
Bu tarafa doğru yaklaş. Amına Kerim mi?
Ananı sikeyim, telefon çok güzel la.
Abiler geliyor lan. Ebu dikkat et abi.
Hadi at kal ya.
Salak bekle be.
Bence patlamayacak bugün bu. Şş, Melih.
Şişiyor kanka şişiyor.
Şöyle, şöyle yapınca yakınlaşır mı? Salla salla vur duvara. Salla.
Yemin et patlıyor.
Patlamayacak.
Patlamayacak bence de.
Salak çıtlama başladı bile. Abi şey patlayacak yalnız. Şurada. O bayağı kuvvetli patlıyor. Aa vallahi çıtlama başladı. Tuz ruhuyla alüminyum folyo. Patladı. <laughs>